Arkadaşlar ben Samet. Bugün Furkan yanımda bir video çekeceğiz.
Evet.
Onun tabletinden oynadığım için bugün ben başlattım videoyu. Az önceki videomuz çok sesli olduğu için o videoyu silmek zorunda kaldık.
Evet.
Tam 13 saniyeydi ya. Hadi Furkan başlayalım.
Tamam. Soygun mu gireyim?
Arkadaşlar bak bugün sizin için ben geldim. Yoruldum. Hadi. Hadi şu 10 like tamamlayalım.
10 like gelmez.
Yüzümü göstereceğim. 10 like gelmez ya.
Gelmez. Yunus Efe 30 like diyor.
Ya.
1 like geliyor. Aga be. <laughs> Şimdi ben ne gireyim? Düzdür. Yoksa haşır kuşur diyorlar. Sesler geliyor, çok kötü oluyor.
Spike hesap ay şu anda muhteşem bir tane Leon veriyor yanımıza.
Spike. Tamamdır. Spike.
O onlara Allah rahmet eylesin.
Aynen. Dur.
Eylesin de eylesin.
Ama ne geliyor bakıyoruz şu an, oyuncu aranıyor.
Daha aramıyor. Gel.
Benimki oldu, ben girelim.
Oyuna girdi çocuk. Ha gerizekalı ya.
Oğlum ben oynayayım ya. Sen çok böyle haşır böyle oynuyorsun. Hiç düşünmüyorum lan. Videoda çok ses çıkıyor aslında. Sen birazcık... Oha, o çiçekler kırılıyor muydu?
Sence? Sen biliyor muydun? Ya sen de bir bok bilmiyorsun.
Ben soygun oynamıyorum ki.
Oraya kes tamam mı?
Ne?
Bir bok bilmiyorum dedim ya, oraya kes.
Nasıl keseyim ben?
Kesilme yok mu?
Var da boş ver kesmeyi.
Niye? Haşır tuşur sesler. Ben orada tikin yerinde olsam bir an sonra basardım. Daha hiç yükselmemiş Edgar'ı.
Lan oğlum ölüyoruz lan.
Nasıl söylüyoruz? Bekle. Koletçi.
Bekle lan. Dur lan. Sen git al.
Furkan bekle.
Sen git al. Biz buradayız. Biz burada. Bu Harry Potter. Harry Potter gel buraya Harry Potter. Harry Potter. Ama ben mesela buradan konuşuyorum. O tabletten çektiği için gözükmüyor. Keşke senin oynayışını da koysaydık.
Nasıl? Şu an Ertuğrul Gazi'de ben oynuyorum arkadaşlar.
Aynen. Ama ben de Samet'in hesabından oynuyorum.
Spike'la.
Evet.
Daha Spike yok ya. Yazık.
Senin de kralın yok.
Benim mi kralım yok?
Nerede hesabında? Senin Colette'in yok.
Yok sus lan.
<laughs>
Colette'le var. Sıp. Sıp sıp. Dur ben ulti atayım, sen hiç karışma. Hiç karışma abi.
Ne? Lan oğlum ölüyorum. Lan.
Ben bir kere ulti atarsam tamamlanıyor.
Aynen. Üf, üf, bunlar da kazanacağını zannediyor. Bir ümit. Hadi sen git, ben burayı korurum. Hadi git git. At ultini.
Aa boş attım.
Ya gerizekalı. Lan ölüyoruz. Lan hadi 5000 canı kaldı kutunun. Kasanın. Heh, aferin.
Ben bitirdim. Ay 3 vuruşa bitirdim ya.
Allah Allah.
Orada ulti nasıl vuruşa gitti? Rütbe 16.
Sen buraya oyuncunu da koyalım mı?
Ne?
Bunun oynayışı.
Sen nasıl koyacağım?
Yani.
Ben ne alayım var?
Ya şu tableti şöyle tutma.
Keşke canlı yayın başlatsaydık. Arkadaşlar ne alacağını söylerdi ya.
Oğlum kim izleyecek bunu?
İzlemezler mi? Krova alacağım.
Ya oğlum sen al şu tabletten sen tabletini. Ver ya, çok ses çıkıyor öyle.
Evet abi. Taşır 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 çıktı. Ya niye ben Spike'le oynuyorum o zaman? Daha bul alacaktım. Bilmeyeceğim.
Oha, az önce burada bir tane vardı.
Ben yaptım ona.
Ben kasa koruyucusuyum.
Allah ananı babanı bacını harini hazini.
Aa. Ya bağırma.
Ananı satayım.
Oha, kutunun canı gitmedi. Kim gitti? Ya git al şu kutu. Bak biz koruruz. Git dal, git dal sen. Bunlar bununla uğraşıyor. Ya hadi bunlar sen dalasıyana kadar kutuya. Allah Allah.
Ben dalamıyorum ki, izin vermiyorlar.
Sen ulti attı. Allah'ım.
Gidemiyorum. Ben Colette'le oynayabiliyorum. Sen Spike'le oynuyorsun.
E sen de düzgün tutamıyorsun ki tableti. Oha, 56 canla neler yapıyorsun?
Ben ulti açacağım.
Sen Colette oynamasını sevmiyorsun ki.
Ben Colette'le oynayayım diyorum.
E sen o ama tableti tutamıyorsun.
Ver tamam. Tutacağım. Böyle tut.
Al bir de nasıl alıyor? Orada nasıl bir ses çıkıyor biliyor musun sen?
Dur abi. Hemen. Ben hallederim. Tamam. Tamam, bu oyun bizde olabilir.
Ne?
Hadi.
Bak bize.
Sus lan. Dur. Bu oyun bizde. Ben niye ulti atıyorum?
Ulti mi attım ben bunu? Al işte. Onlarınki 92. Aha, bir ulti. Şimdi o Dynamike. Boşa çabalıyoruz. Hadi vakit kaybı.
Sen Colette'le oyun.
Kaç dakika? Video kaç dakika?
Bir bakayım da.
4.
Sen daha Colette'le oynamasını bilmiyorsun.
Ben Colette sevmiyorum. 5 dakika.
Bu leş gibi.
Aynen.
İlk başta bana verseydin bu oyun bizdeydi. Ben Colette'le oynamasını biliyorum. Tekrar oyna.
-5.
-4. -5.
Of canım acıdı.
-4.
Sen ben
Kupon mu? Aman. Satamıyor da.
<laughs>
Tokat attım. Ananı.
Face cam aç. Face cam aç. Colette. Arkadaşlar face cam nedir bilmiyoruz.
Aa, takım olarak.
Ne? Oo. Ya ama sen kral alacaksın. Böyle olmadı.
Daha iyi. Kromatik kro kro. Hadi kro. Bara bara.
Yine yenildik.
Bu maçta yenilirsek var ya.
Yine yenildik. Hep böyle oluyor. Ben böyle olunca ümidi kesiyorum. Bir 99 onların 100 olsun ben ümidi kesiyorum. Salan adam. Aslan adam. Salan diyor okudum. Aslanmış adam. Oho, bunlar saklanıyor. Oha bize. <laughs> Şimdi bak ümitlendim. Şimdi dalıyorum kanka. Öldürdüm Pem'i. Bok öldürdüm. <laughs> Ben öldüm.
Ya senin bu da var ya.
Oğlum internet.
6 dakika oldu video.
Ya ne ara 6 dakika oluyor ya?
Vallahi.
Lan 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 lan. Oğlum bak bu Pem. Oğlum.
Lan Brock kendi kasasına vurdu, can gitti.
Ya bir git, başkası vurmuştur.
Vallahi.
Başkası vurmuştur. Hadi ben de geliyorum sizin yanınıza.
Pem'i oyaladım ben. Siz orada dalın, Pem size dalmasın diye.
Pem öldü.
Pem öldü mü? Oh, o Pem oynamayı bilmiyor.
Maç onlarda.
Artı 8 kaçım.
Tekrar oyna bakayım. Crow alacaktım.
Artı 10.
İnşallah çıkış gelir.
Artı 10. Artı 10.
Oyna git oyna.
Ne? Dur bir şey söyleyeceğim. Ses yok değil mi? Oyunun sesi açık değil. Kapalı değil mi oyunun sesi? Ya tutma ya.
Abiler ablalar. Onlarda Amber vardı.
Kuru beyaz kuru.
Benim Furkan nasıl aldı lan bu beyazı? 39'a indirimli. Ama iyi.
46 taşım var benim.
Benim 40 taşım vardı, 30'unu harcadı Allah Allah. Ben de onu 20 taşını harcadım.
Oh oh.
Ve eksi 2 yedim. Eksi 4 ne?
Hem yedim benim hesabım.
Aha.
Benim hesabım sen eksi 4 müydün?
Sprout'la bir yere girmiştim yani.
He sen orada eksi mi yiyordun? Ben de diyorum bu niye gaza geliyor? Allah hemen kurtar.
Ya of Sprout of.
Oradan dolaşsana. Onlar akıl edemedi bari sen akıl et.
Ne yapayım?
O öldü.
Ben yaptım.
Selam. Selam. Ben de bir tane vurdum.
Dur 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 dur. Hadi can gidiyor. 90 yaptım.
Lan dur.
Uy.
Seninki 91'di, ben 90 yaptım.
Ya.
Oho. Lan sakın kutunun dibine girmeyin.
Aldım. Aa, aa, aa.
Kutu patlayacak, yapmayın. Ya oradan geçmeyin, kutu patlayacak. Oradan geçmeyin. Oradan geçmeyin, kutu patlayacak. Oradan geçmeyin.
Şöyle şuradan.
Ben vuruyorum. Ben vuruyorum. Dojluyorum ben. Ya of, bu ne biçim dojlamak?
Oh vuruyor.
Çok dojluyorum. Ulti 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 ulti. Ulti. Ya hayır, yaktı ya, yaktı ya, yaktı ya.
Bombalar da patlayacak. Aa! Şey başka bir yere almış bombaları bu. Tilki avı onun adı.
Aga be. Ya yenildik.
Tamam. Hayır Furkan sakın kasanın içinden geçme.
Ya bu Amber. Dur. Hayır. Hayır. Kutunun canı gitmesin diye kendimi feda ettim. Ve 20 canlı bu Alo neler babanın neler yapıyor. <laughs> Gördün mü 20 canlı neler yaptım. Anam. Ya.
Can götürdüm.
İyi bok gibi.
Sus lan.
Oho.
Aa! Mal.
Ama biz bu maç yenildik. <laughs> Aga be.
Sence Crow mu dipten yener bu şey? Adını unuttum. Colt mu?
Crow.
Colt.
Nerede mi?
2'de 1 yeniliyor. Tır çıktık.
Ya aga ya nasıl ya nasıl? Al öldür he. He. Kız lan ne bak.
<laughs> Havada kaldım.
Ben de biliyorum mega problem şu.
Abi hesaplaşma.
Ne?
Hesaplaşma girelim ya. Al bir tane Lou'yu.
Çok fazla oyuncu mu var? Çift hesap takma dedim. Çok fazla oyuncu da var. Etkinlik değiştirilmiyor. Nokta. Çok fazla oyuncu var. Nokta.
Yani çok iyi. Çok çok iyi.
Birisi yorum atmış. Ne? Hangi videomu yorum atmış? Benle video çekiyorum, kanalıma abone olabilir misin? Kim onu yazmış?
Ben nereden bile? Abone olacak mı?
Ne?
Abone olacak mı?
Kime? Ne bileyim oğlum.
O
Bana olursa olur.
9. Bir dakika.
Benle birlikte video çeker misin diyor.
O adam mı?
Yani arkadaş olalım diyor. Efe oyunda mıydı o? Bir baksana.
Crazy Ahmet.
He, tamam, Efe oyunda değil.
19'a 4 ekleyeceğiz, 23. Senin 23 şarjı gitmiş.
Oha.
Alem
Senin şu an kaç şarjın?
50.
Oha ya.
73'te aldım ben. Ben sana dedim pil tasarrufunu al. Artık alsan da bir işe yaramaz. <clears throat> Furkan öldün.
Ben ne yapayım, hareket edemiyorum. Oho, burada babanız var ya.
İnşallah.
Burada babanız var ya.
Benim canım 1402 kalmış, haberim yok.
Sakin olun ya. Ve burada babanız var ya. Sakin olun. Sakin olun. İşte size nasıl ölünür anlatıyorum ya. Burada baba prolar var lan. Oğlum burada nasıl ölünür size göster.
Altılık oldu. Altılık kro dibime giren ölür.
Ne biliyorsun? Rol 55'lik rol ölme. <laughs> Tam zamanıydı ama. <laughs> Kaç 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 kaç.
Hayır öleyim de Furkan niye yük kalıyor?
<laughs> O bana bir ulti atacak başına.
Kalmasın ona.
<laughs> Göreceğim.
Ya. <laughs> Ne? 0 7. Aa ben artı bir sen 0. Niye sen de böyle hesap? Ben yan hesabıma girsem ne olacak? Onda da Ciro var. Aynı kutudan arkadaşlar, mega kutudan benim gerçek hesabımda Spike var. Diğer hesabımdan mega kutudan 7 yazdırarak Crow'la Spike'ı aynı anda çıkarttım.
Ne var? Olabilir.
Yalan atmıyorum. Valla.
Kaç dakika video? Video kaç dakika oldu?
Göstermeyeyim. Bakayım.
Nasıl göstermiyor burada?
Neyse bir dakika daha
Videoyu bitir. Olmuştur.
Şu maç bitsin.
Evet.
Oy!
Ben öldüm ya.
Sen maç bitsin diye uğraşıyorsun.
Dur bak kaç dakika? Ver ben bakayım. 12:28. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir tane video attık. Bir bekledik, atmadı. Şimdi yarım saat bekleyeceğiz he.
Bir saat.